Bu derinlemesine dalışımızda Kadir Kubaşık'ın Neden ve Nasıl makalesine bakıyoruz. Çok ilginç bir iddia var ortada.
Evet.
Genelde Newton gelir, Aristoteles biter gibi düşünürüz ya bilim tarihinde.
Hı hı. Yaygın bir kanı bu.
İşte makale diyor ki acaba olay tam olarak böyle mi? Belki de Newton Aristoteles'i devirmek yerine onun fikirlerini yani teknoloji yardımıyla bir nevi evrimleştirdi.
Aynen.
Aristoteles'in o meşhur neden soruları aslında Newton'un nasıl cevaplarının ipuçlarını taşıyor olabilir mi? İşte görevimiz tam da bu. Bu anlatıyı biraz kurcalamak. Hadi bakalım.
Çok yerinde bir sorgulama. Makalenin de vurguladığı gibi bilim aslında eski fikirleri tamamen çöpe atmak yerine çoğunlukla onların üzerine yeni şeyler ekleyerek ilerliyor.
Yani?
Bir birikim meselesi. Kesinlikle Newton'un o devasa katkılarını anlarken Aristoteles'in düşünce mirasını, hani görmezden gelirsek bilimin o evrimsel sürecini eksik anlarız diyor makale.
O zaman önce şu Aristoteles'in dört nedenini bir hatırlayalım hızlıca, olur mu?
Tabii, temel noktalar.
Neydi? Maddi neden, heykelin mermerden olması gibi.
Evet.
Formel neden, yani heykelin biçimi, şekli. Etken neden, heykeltıraşın kendisi. Ve ereksel neden, yani amacı, işlevi, sergilenmek gibi.
Aynen. Aristoteles'e göre bir şeyi tam olarak anlamak için bu dördüne de bakmak şarttı. Hepsine.
Tamam.
Ve işte makalenin can alıcı noktası burada devreye giriyor. Diyor ki bu dört neden özellikle daha yakından baktığımızda, yani bir şeyin bileşenlerine indiğimizde aslında nasıl sorusunun cevaplarını da içinde barındırmaya başlıyor.
Evet. Aa, bu çok ilginç. Şu makaledeki ağaç örneği vardı değil mi? O bunu iyi anlatıyor sanırım.
Evet, güzel bir örnek o.
Şimdi ağacın bütününe bakarsak dört neden tamam. Malzemesi selüloz, lignin falan. Formu işte kök, gövde, dal yapısı. Etkeni güneş, su, genetik faktörler. Amacı da üremek, ekosisteme katkı sağlamak vesaire.
Standart Aristo analizi.
Ama işin ilginçleştiği yer sadece köklere odaklanınca başlıyor. Aynı dört nedeni kök için soruyoruz.
Hı hı.
Kökün maddi nedenini anlamak için hücrelerin mikroskop altında nasıl organize olduğuna, hangi moleküllerin nasıl bir araya geldiğine bakmamız gerekiyor. Bu doğrudan bir nasıl sorusu.
Tam olarak. Ve diğerleri de öyle. Mesela formel neden, yani kökün o dallı budaklı şekli, bu şeklin kılcal köklerin yüzey alanını arttırarak suyu ve mineralleri en verimli şekilde emmek için nasıl özelleştiğini açıklıyor.
Evet.
Yine bir nasıl.
Doğru. Etken neden peki?
Etken neden, yani kökün büyümesini sağlayan şey.
Bu da su ve minerallerin ozmoz gibi, difüzyon gibi fiziksel ve kimyasal süreçlerle nasıl emildiğini, bitki hormonlarının büyümeyi nasıl tetiklediğini, yönlendirdiğini içeriyor. Mekanizmalar yani.
Anladım. Ereksel neden bile, yani amacı olan besleme işlevi.
Evet, o bile mesela topraktaki ve kökteki su potansiyeli farkı gibi fiziksel prensiplerle bu görevin nasıl başarıldığını gösteriyor. Yani nedenleri deştikçe hep nasıla çıkıyoruz.
Vay canına. Yani Aristoteles aslında farkında olmadan bir sistemin işleyiş mekanizmalarını, yani bildiğimiz anlamda nasıl çalıştığını anlamanın çerçevesini çizmiş gibi.
Makalenin temel tezi bu aslında. Neden ve nasıl soruları öyle sanıldığı gibi keskin çizgilerle ayrılmıyor. İç içe geçmiş durumdalar.
Derine indikçe neden nasıla dönüşüyor bir nevi.
Aynen öyle. Bir şeyin varlık nedenlerini katman katman açtıkça işleyiş mekanizmalarına, yani nasılına ulaşıyorsun.
Peki bu bizi Newton'a nasıl getiriyor? Makale, Newton'un başarısını Aristoteles'i aşmak olarak görmenin biraz eksik bir bakış açısı olduğunu söylüyor.
Evet, yanıltıcı olabileceğini iddia ediyor.
Newton'un dehası tabii ki tartışılmaz ama bu başarıda çağının teknolojik gelişmelerinin payı çok büyük, öyle mi anlıyoruz?
Kesinlikle çok net. Newton'un zamanındaki teleskopların hassasiyeti, işte o sarkaçlı saatlerin zamanı ölçmedeki doğruluğu, diğer ölçüm aletleri. Bunlar Aristoteles döneminde, hatta Galileo'nun ilk zamanlarında bile olmayan şeyler.
İmkanlar farklıydı.
Çok farklıydı. Bu yeni araçlar sayesinde gök cisimlerinin hareketleri, düşen nesneler, yani yerçekimi olayları çok daha hassas bir şekilde gözlemlenebildi ve en önemlisi matematiksel olarak modellenebildi. Yani nasıl sorusuna çok daha detaylı, kuantitatif cevaplar verilebildi.
Ama yine de sormak lazım. Newton'un getirdiği o evrensel kütle çekim yasası, hareket yasaları, o matematiksel kesinlik, bu Aristoteles'in daha nitel, daha felsefi yaklaşımından köklü bir kopuş değil mi sonuçta? Teknoloji tek başına bu devrimsel değişimi açıklar mı?
Bu çok yerinde bir soru. Tabii ki bir kopuş var, yöntemsel olarak büyük bir fark var. Ama makalenin vurgulamak istediği şey şu. Bu kopuş, Aristoteles'in temel felsefi çerçevesini tamamen işlevsiz kılmak, onu tarihin çöpüne atmak anlamına gelmiyor. Daha çok yeni geliştirilen araçlarla elde edilen yepyeni hassas veriler, eski sorulara, yani o nedenlere çok daha derin, çok daha matematiksel nasıl cevapları verilmesini sağladı. Newton, Aristoteles'in sorduğu bazı temel soruları reddetmedi belki ama cevaplama biçimini kökten değiştirdi.
O felsefi temelin üzerine muazzam bir matematiksel ve deneysel yapı inşa etti.
Yani bilim dediğimiz şey bir bayrak yarışı gibi. Her dönem öncekilerin bıraktığı yerden alıp kendi araçlarıyla daha ileri taşıyor.
Aynen öyle. Birikimli bir süreç. Amaç burada Newton'un büyüklüğünü azaltmak falan değil asla. Sadece bilim tarihine dair o popüler devrimci dahi her şeyi sıfırdan yarattı anlatısını biraz daha dengeli hale getirmek, o mirası görmek.
Anladım. Oldukça mantıklı bir çerçeve sunuyor. Peki o zaman bu derinlemesine dalıştan, yani cebimize ne koyuyoruz? Özetle ne diyoruz?
Belki de ilk çıkarım şu, bilimde neden ve nasıl soruları aslında birbirini besleyen, iç içe geçmiş sorular.
Evet, bu netleşti. Aristoteles'in o dört nedeni bile detaya indiğimizde işleyişi yani nasılı anlamaya yönelik ipuçları barındırıyor.
Aynen. İkincisi de Newton gibi devasa figürlerin başarılarını sadece bireysel dehalarına değil, aynı zamanda içinde bulundukları çağın teknolojik imkanlarına da borçlu olduklarını görmek.
Yani bilimsel ilerleme hem parlak zihinlerin hem de gelişen araçların bir ürünü. Bu ikisi bir arada.
Kesinlikle. Peki, tüm bunlar senin için, yani bilimsel ilerlemeye bakış açını nasıl etkiliyor? Üzerine düşünmeye değer değil mi?
Kesinlikle.
Ve hani üzerine kafa yorman için son bir düşünce daha bırakayım. Eğer teleskoplar, mikroskoplar, saatler gibi geçmiş teknolojiler Aristoteles'in nedenlerinin altında yatan nasılları ortaya çıkardıysa, günümüzün ve geleceğin yapay zeka, kuantum hesaplama, belki gen düzenleme gibi çok daha güçlü teknolojileri, bugün bildiğimizi sandığımız hangi temel bilimsel soruların, hangi nedenlerin altında yatan daha da derin, belki hayal bile edemediğimiz yeni nasılları açığa çıkaracak?
Evet.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer, heyecan verici bir soru bence.